Nazlı?
Deniz.
Ne oluyor?
Anlatırım. Hoş geldin. Ben de seninle konuşmak için kendimi hazırlamaya çalışıyordum.
Biliyorum. Asuman konusu.
Ferit'le mi konuştun?
Ferit'le konuştum.
Çok üzgünüm.
Üzgün olmana gerek yok. Ben sana hiç kızmadım.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Çünkü neden böyle davranmak zorunda kaldığını çok iyi anlıyorum.
Anlıyor musun? Deniz, ben sadece susmadım. Ben sakladım. Saklanmasına yardım ettim.
Ama Nazlı, ortada hiç olmasını istemediğimiz bir şey var. Ve oldu. Şimdi ama Bulut'a bakınca, şirkete bakınca bir düzen oturdu. Ve bunda senin bir suçun yok.
Ben Bulut'u kardeşim gibi sevdim. O da beni sevdi. Bana güvendi, inandı. Bana sığındı. Sonra bir anda diğer kardeşim böyle bir şey yapınca ben sanki iki kardeşimin arasında kaldım. Ne yapacağımı bilemedim.
Anlıyorum. Bulut'u ne kadar sahiplendiğini çok iyi biliyorum. Ama bir yandan da kardeşini korumak zorunda kaldım. Ne olursa olsun bu durumda tek bir suçlu var. Bu da Asuman. Ve umarım dersini almıştır.
Umarım Deniz. Umarım almıştır. Gerçi almak zorunda artık. Hayat hepimizi her gün bir sürü zorlu sınava sokuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Doğru seçimler yapmaya çalışıyoruz. Asuman da denemeli. Doğru karar vermeyi öğrenmeli.
Bunun ne demek olduğunu o kadar iyi anlıyorum ki. Yani zor kararlar vermenin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Her geçen gün yaşıyorum bunu. Nazlı, ben...
Diğer meseleye gelirsek de restoran meselesi kapandı.
Kapandı mı? Nasıl kapandı? Nasıl bu kadar acımasız olabiliyor ben onu anlayamıyorum. Yani kapatmak ne demek?
Deniz, ben bunu kabullendim. Ve kendime yeni bir yol çizmeliyim, yeni bir başlangıç yapmalıyım.
Peki.
Belki o yol benim barın mutfağından geçebilir. Yani eğer istersen.
Deniz, önce birkaç gün kafamı toparlayayım. Yani bir bakalım neler yapmışım, şapkamı çıkarıp önüme koyayım. Bakayım neler olmuş, içinde ne var, benden neler götürmüş bu yaşananlar, neler getirmiş. Ya doğru kararı anca öyle verebilirim.
Haklısın. Ama bu sefer daha doğru ortaklar seç kendine. Canını çok yakmayacak, acımasız olmayan. Pardon abicim, pardon, pardon. Ablacığım pardon.
Kadıköy, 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 Kadıköy. Servis geldi buyurun.
Abla pardon, pardon.
Servis geldi buyurun.
Şey varmış burada, Antakya otobüsü varmış. Nerede? Nerede usta?
O araç efendim buyurun. Kadıköy, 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 Kadıköy.
Kaptan, kaptan! Nazlı! Kaptan açsana. Nazlı.
Deniz,
Ne haber?
ne işin var senin burada?
Sana bakmaya geldim. Senin ne işin var burada bu otobüste?
Hemen geliyorum. Deniz, ben gidiyorum.
Görüyorum. Da neden? Yani Ferit abi ortaklıktan vazgeçti diye sen niye hayallerinden vazgeçiyorsun?
Öyle mi gözüküyor gerçekten Deniz? Ferit ortaklıktan vazgeçti diye ben hayallerimden vazgeçtim gibi mi duruyorum? Vazgeçmedim. Ertelemek zorunda kaldım. Ertelemem gerektiğini hissediyorum. Çok yoruldum Deniz. Çok fazla kaos benim için. Asuman'ın yaptıkları yüzünden Bulut'un Demet'lerle yaşamak zorunda kalması, Ferit.
Evet bak anlıyorum. Ama Bulut durumunda sen doğrudan bir neden değilsin ki. Hem hepimizin gözü Bulut'un üstünde. Okul başlıyor, okula gidecek, okulda olacak çoğu zaman. Çıkışında bana gelecek bol bol, dayısına gider.
Nedenin ne olduğunun çok da bir önemi yok artık. Bulut'un Demet'lerle yaşayacak olması Bulut'un hayatını nasıl etkileyecek hiçbirimiz bilmiyoruz. Belki onu bambaşka biri yapacak.
Asuman'ın hatası, Hakan'ın hırsları, kanundaki açıklar, avukatlar falan. Bu karman çorman dünyanın yükünü tek başına sırtına almak zorunda değilsin. Lütfen yapma bunu kendine.
Gitmek istiyorum Deniz. Gitmem gerektiğini hissediyorum.
Biraz kafa dinlerim, düşünürüm, dinlenirim. Hem bir sene o kadar da uzun bir süre değil.
Hayır. Bir sene o kadar da uzun bir süre. Gidemezsin. Böyle bir zamanı kaybedemezsin. Çalışırsın. Ya barda çalışmak zorunda değilsin. Bir restoran buluruz sana çalışmak isteyeceğin. Lütfen kendinden vazgeçme. Lütfen.
Kendimden vazgeçmemek için gitmem gerekiyor. Beni en iyi senin anlaman gerekmiyor mu Deniz? Sen kaç kere uzaklaşmak istedin? Kaç kere uzaklaştın? Benim de buna şu an ihtiyacım var. Beni anla. Ya bari sen anla.
Bak ben seni anlıyorum. Ama gidemezsin. Her zaman yanındayım. Bak buradayım. Ama başkasının hataları yüzünden kendini cezalandırma.
Hanımefendi buyurun, gitmemiz lazım artık.
Geliyorum. Başka bir yol bilmiyorum Deniz. Teşekkür ederim. Hep yanımda olduğun için.
Nazlı, gitme.
Gitmem lazım Deniz. İyi bak kendine.
Ay amcasının sarı fırtınası, ne yapıyorsun?
İyiyim. Bugün benim en şanslı günüm galiba. Baksana bütün sevdiklerimi görüyorum.
Ne haber Deniz?
İyidir. Sen?
Çıkıyorduk tam da bize.
Hı. Tamam, ben seni sonra görmeye geleceğim, tamam mı?
Söz mü?
Söz tabii. Kızılderili sözü. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben içerideyim.
Ne diyoruz şimdi? Tekrar hayırlı olsun mu diyoruz?
Dünya çok hızlı dönüyor diyoruz Deniz. Çok hızlı dönüyor. Hadi gel.
Dayı, amca, siz bana sürpriz mi yaptınız?
Sürpriz yaptık tabii ya.
Bulut, şimdi seni buradan kaçıracağım.
Nereye?
Nereye istersen.
Ha, senin evine gidelim mi? Bak hem Nazlı da gelir. Yani gelirsin değil mi Nazlı?
Gelirim.
Olur, gidelim. Sarıl boynuma. Tren kalkıyor.
Ne oluyor?
Gidiyoruz.
Nereye? Biz sizi dışarıda bekleyelim. Gel Bulut.
Bulut artık bu evde kalamaz. O adam bir katil. Buna izin veremem.
Ferit, Hakan bu kadar ileri gitmez.
Çok yakında her şeyi ispatlayacağım. O zaman sen de daha iyi göreceksin kimle beraber olduğunu.
Uyudu mu bizimki?
Yattı.
Ben merak ettim de bir geleyim dedim. Sen iyi misin?
Değil. Daha iyi.
Hangi hırs? Hangi dürtü bir insana bunu yaptırabilir? Bunu planlamak, düşünmek.
Kimseyi savunma niyetinde değilim ama Hakan'ın suçlu olduğu daha ispatlanamadı.
Yarın gereken delilleri bulacağım. Bizimkilere söyledim. Kamera kayıtlarını tarıyorlar. Polis de işin içinde. Arabayı yeniden inceleyecekler. Soruşturma yeniden başlayabilir.
Eğer bu işin de arkasından Hakan çıkarsa...
Hı. Şaşırır mısın?
Aslında ablamla aynı fikirdeyim. Bu kadar ileri gidebileceğini düşünmüyorum. Ya da düşünmek istemiyorum çünkü büyük felaket olur. Yani eğer öyle olduysa Bulut aylardır anne babasının katiliyle birlikte yaşıyor demek.
Beni delirten de o zaten.
Bu durumda payımı düşündükçe...
Nazlı, konu o değil. Ortada bir psikopat var. Ya Hakan ya da başkası ama bir psikopat var. Kemal Usta yanılmış olamaz. O arabaya birisi bilerek zarar verdi.
Ben kafamı toparlayamıyorum. Yatsam iyi olacak.
Sen burada mı kalıyorsun?
Evet. Bulut çok ısrar etti. Uyanınca seni görmek istiyorum dedi. Ben de kıramadım. İyi geceler.
İyi geceler. Merhabalar, iyi günler. Afiyet olsun, kolay gelsin. Çok güzel bir mekanmış gerçekten burası. Siz de buranın işletmecisisiniz herhalde çünkü stilinizden ve duruşunuzdan anladım. Beni yan NASA'dan gönderdiler. Yani burada uzay işleriyle ilgili bir çocuk varmış.
Ben.
Aa sizsiniz. Bu paket size geldi. İçinde bir teleskop olduğunu söylüyorlar.
Amca bu çok güzel. Çok da büyük.
Tabii biraz büyük. Bununla Ay dedenin gözündeki çapağı bile göreceksin biliyor musun?
O zaman hadi açalım.
Yalnız burası çok teleskopluk bir yer değil. Böyle daha açık hava, daha yüksek, yıldızları, ayı falan görebileceğimiz bir yere gitsek. Ne dersin?
Ben öyle bir yer biliyorum galiba.
Evet, ayarladım. Tanıştırayım. Ay Dede ve Bulut. Bulut, Ay Dede.
Amca bu çok güzel, çok büyük.
Yani biraz daha dikkatli bakabilirsen Neil Armstrong'un ayak izlerini bile görebilirsin.
Deniz çok kötüsün.
Dayı Mars nerede?
Mars nerede? Zor bir soru sordun. Ver bakayım. Gel bak burada. En parlak olan.
Neden en parlak?
Çünkü Mars dünyaya en yakın olan gezegen ve biz o yüzden onu çok daha parlak görüyoruz.
Vallahi ben yerimi ayırttım. 10 sene sonra gidiyorum.
Gerçekten mi? Ben de geleyim mi?
Gel, birlikte uzaylılar sever bizi. Top falan oynarız onlarla.
Deniz kandırma sana Bulut'u. Bulut'cum senin bu amcanın var ya çok geniş bir hayal gücü var. Dünyası fantastik. Sen dinleme onu o yüzden. Ama söz veriyorum bir gün Mars'a gidilirse seni elinden tutup ben götüreceğim.
Bizimki biraz daha bilim kurgu. Yani yarın ne olacağını pek bilmiyoruz ya. Dünya çok hızlı dönüyor ya. Hani öyle söylemiştim. Yani olmayacak şeyler bazen olabiliyor birden.
Boş hayallere kapılmamak lazım bence. Her zaman gerçekçi olmakta fayda var.
Her zaman gerçekçi olmak çok sıkıcı ya. Ben hayallere tutunuyorum. Bir gün böyle her şey çok güzel olacak diyorum kendime. Öğrendin mi Mars neredeymiş, küçük ayı neymiş, büyük ayı neymiş?
Evet öğrendim öğrendim de bir şey daha var. Ben artık astronot olacağım.
<laughs> Süper.
Ona uzay mühendisi diyelim dayıcığım. İş sahanı biraz daha genişletmiş oluruz.
Uzay mühendisi ne yapıyor ki dayı?
Onlar uzaya giden roketleri yapıyor.
Onlar da uzaya gidiyor mu?
Yok, onlar burada kalıyor dayıcığım.
O zaman olmaz. Ben astronot olup uzaya gideceğim.
Ben de küçükken astronot olmak istiyordum biliyor musun?
Ben de.
Ay ne uzay sevdası aileymişsiniz siz.
Aa, tabii sen bilmiyorsun. Bizim soyumuz yetkililere dayanır.
Sen ne olmak isterdin küçükken?
Ben mi? Ya benim kafam çok karışıktı. Bir ara balerin olmak istedim. Tahmin edersin ki çabuk vazgeçtim. Sonra öğretmen olayım dedim. O da çok sarmadı. Aşçı olayım dedim. Çabuk vazgeçtim şaşırtıcı bir biçimde. <laughs> Taksi şoförü bile olmak istedim. Sonra babamdan bana doğru bir terlik gelince ondan da vazgeçtim. Sonra en iyisi aşçılık deyip aşçılıkta karar kıldım.
Evet iyi ki aşçı olmuşsun yoksa biz seni tanıyamazdık.
Evet çok doğru. Yani bu mesleği seçmeseydin biz tanışamazdık.
Bence her türlü bulurdunuz beni.
Dayıcığım sen neden bu kadar çok astronot olmak istiyorsun?
Hakan enişte bana bir gün dedi ki benim annemle babam çok uzakta bir yıldızda yaşıyorlarmış. Ben de astronot olup uzaya gidip onları bulacağım.
Ben artık Bulut'u yerine yatırayım. Üşümesin.
Ben de restorana geçeyim.
Ben de çıkayım seninle. Bırakayım seni.
Olur.
Kaç tane bilim kurgu romanı bırakayım sana. Yani şöyle beklenmedik finalli olanlardan.
Ben gerçek olmayan şeylerle ilgilenmiyorum Deniz. O senin ilgi alanın.
Eyvallah. Nazlı benim ekip aşağıda. 30 saniye falan sürecek yolculuğumuz.
Hala ışınlanma icat edilmedi mi sizin gezegende?
Bizim gezegende icat edildi de dünyada henüz yok. O yüzden böyle çok şey yapamıyoruz.
İyi geceler.
İyi geceler.
İşte mutfağımız burası.
Çok güzelmiş ya. Ya yeterli her şey var.
Evet evet, bize de yetiyor. Çok mutluyuz. Burak'cığım sen bırakabilirsin.
Bulaşıklar ne olacak peki? Yani makine dolunca ben elimde yıkayayım dedim ama.
Hiç zahmet etme. Sen daha yenisin. İlk zamanlardan seni bu kadar yormayalım. Bıkarsın sonra. Hem evden beklerler seni.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Bu bir şefin gizli dünyası. Sakın sırlarımı kimseye verme.
Bu suça ben de ortak olmak istiyorum.
Ciddi misin?
Ciddiyim tabii ki. Önlükler nerede? Hah. Buyurunuz. Eldivenlerle takım oldu.
Bilerek ayarladım onları.
O zaman ben köpüklüyorum, sen duruluyorsun, olur mu?
Ay olur vallahi, en sevdiğim kısmı.
Bayağı kıyak işi de sana verdim.
Deniz seni kovardım.
Ama gerçekten tersmiş.
Köpükler sıçramasın, dikkat et.